Herkese merhabalar, ben Murat Çelen. Bu videoda sizlere Rusya vizesini anlatacağım. Arkadaşlar ben Rusya vizesi acentesiyim. Eğer Rusya vizesi almak istiyorsanız ve aracı bir acentaya, bir danışmana ihtiyacınız varsa aradığınız kişi benim. İsmimi bilmeyenler, beni tanımayanlar Google'da ya da YouTube'da benim adımı arattığınız zaman karşınıza çıkan bilgiler ve videolardan hakkımda bayağı bir bilgi edinebilirsiniz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Önce size ofisime nasıl gidiliyor onu göstereceğim. Sonrasında ofise vardığımda Rusya vizesiyle ilgili merak edilen en güncel bilgileri, en güncel sorulara cevap bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar benim ofisim Kadıköy'de. Başka şehirlerden, Türkiye'nin her yerinden kargo ile pasaport gönderebileceğiniz gibi eğer İstanbul'daysanız da arzu ederseniz ofisime gelip hem pasaportunuzu bırakabilirsiniz hem de bir tanışmış oluruz, bir çay kahve içeriz. Şimdi İstanbul Kadıköy, İstanbul'un en merkezi noktası. Neden en merkezi noktası? Bir, Marmaray. Eğer Marmaray'la İzmit'ten ya da Halkalı tarafından geliyorsanız Ayrılık Çeşmesi'ne ya da Söğütlü Çeşme'de inerek benim ofisime Kadıköy'e geçebilirsiniz. İkinci geliş noktası nedir? Metrobüs. Metrobüs güzergahındaki herhangi bir yerden binip Söğütlü Çeşme'ye gelip yine Kadıköy'e çok basit ulaşabilirsiniz. Onun haricinde başka ana arterde ne var? Sabiha Gökçen Kadıköy metrosu. Arkamda görmüş olduğunuz yer Kadıköy metrosunun istasyonu. Şimdi bu istasyondan benim ofise nasıl gidiyor onu göstereceğim. Aynı zamanda vapurla geldiğiniz zaman da deniz yoluyla gelmek isterseniz vapurla rıhtımda indikten sonra Kadıköy rıhtımda hemen karşıya geçiyorsunuz. Bakın arkamda şurası Kadıköy P T T. Kadıköy metronun çıkışı. Şimdi buradan ofisime nasıl gidiyor onu göstereyim size. Daha sonra da ofiste Rusya vizesiyle merak edilen tüm sorulara cevap vereceğim. Hadi başlayalım. Boğa'ya giden, Söğütlü Çeşme'ye giden ana cadde vardır. Kadıköy'deki otobüslerin Söğütlü, Çeş- Söğütlü Çeşme tarafına gittikleri cadde. Bu caddeyi takip ediyorsunuz. Yani metrodan çıktıktan sonra maksimum altı ya da yedi dakika sonra benim ofistesiniz. Şimdi ofise nasıl gidiliyor hep beraber görelim. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Altı yola giden, yani Kadıköy Boğa Heykeli'ne giden cadde üzerinde hiçbir yere sapmıyorsunuz. Düz devam ediyorsunuz. İleride cami var, onun sokağına gideceğiz. Burası Kadıköy Çarşı trafiğe kapalı olan caddenin girişi. Şu otobüs durağını geçtikten sonra ileride bakın cami var. Caminin yanındaki sokaktayız. Eğer Söğütlü Çeşme'den gelirseniz de Söğütlü Çeşme'den Kadıköy'e gelen otobüslerden herhangi birisine biniyorsunuz. Otobüs durağı burası zaten. Kadıköy Çarşı otobüs durağı. Burada indiğiniz zaman yüz metre ilerisi benim ofis. Fıtı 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 fıtı. Hemen yukarısı da Kadıköy Boğa Heykeli. Altı yol diye geçer orası. Oraya kadar çıkmıyoruz. Buradan bu Pavlonya Sokak yazan tabeladan sağ tarafa dönüyoruz. Sağ tarafa döndükten sonra sağdaki ilk iş merkezi benim ofisimin olduğu iş merkezi. Kamberoğlu İş Merkezi. Pavlonya Sokak, No altı, Kamberoğlu İş Merkezi. İş merkezine girdikten sonra hemen sol tarafta asansörümüz var. Çağırıyoruz asansörü.
Asansörde dördüncü kata basıyoruz. Vapurla gelebilirsiniz, Marmaray'la gelebilirsiniz. Marmaray'la geldiğiniz zaman iki tane istasyon var seçenek. Aylık Çeşmesi ya da Söğütlü Çeşme denebilirsiniz. Aylık Çeşmesi'ne gidiyorsanız Kadıköy metrosuyla gelebilir. Söğütlü Çeşme'den de dilerseniz yürüyerek, dilerseniz de Kadıköy rıhtıma gelen, son durağa gelen otobüslerle gelebilirsiniz. Evet, dördüncü kata geldik. Geldiğiniz zaman bu şekilde Murat Çelen Vize Ofisi diye. Benim ofisim dördüncü katta. Bu şekilde ofisime gelebiliyorsunuz. Şimdi kamerayı bir yere yerleştireyim ve vize hakkında merak edilen soruları cevaplayayım. Önce vize çeşitleriyle başlayalım. Hangi vizeleri alabiliriz? Herhangi bir davetiye beklemeden turistik vize alabiliriz. Turistik vizede beş tane seçeneğimiz var. En kolayı e-vize. E-vize alabiliriz. Hatta e-vize hakkında biraz da ayrıntı vereyim, ondan sonra diğer vizelere geçeyim. Eğer Rusya seyahatiniz on altı gün ve daha aşağısındaysa en kolay yol e-vize almak. beş günde hazır oluyor. Toplamda on altı gün kalma hakkı veriyor ve size iki ay bu vizenin geçerliliğini veriyor. Örnek veriyorum, ben bu videoyu on beş Ekim'de çekiyorum. on beş Ekim'de vizeniz çıktı diyelim. on beş Aralık'a kadar iki ay kullanma hakkınız var. iki ay boyunca bu tek seferlik on beş günlük vizeyi kullanabiliyorsunuz. Burada internette maalesef güncel olmayan bazı bilgiler var. Çünkü iki bin on dokuz yılında Sankt Petersburg'da bu vize açılmıştı ve sadece Petersburg için geçerliydi. Hatta Kaliningrad ve Vladivostok toplamda üç şehirde geçerliydi. Sonrasında Covid falan araya girdi. Ülkeler kapandılar falan derken iki bin yirmi üç yılında Rusya bunu tüm Rusya'ya açtı. otuzdan fazla geçiş noktasında geçerli olan işte karayolu, deniz yolu ve hava, e, yoluyla gittiğiniz pasaport kontrol noktalarından, ki bunun listesi var. E, bana ulaşabilirsiniz. Ben bunun hangi şehirlerde, sizin gideceğiniz şehirde geçerli mi değil mi onu da söylerim. Bu geçiş noktalarından ülkeye girerek kullanabileceğiniz e-vize. Çok basit alması, yaklaşık beş günde hazır oluyor. Ekonomik fiyatı da çok uygun. yetmiş beş dolara alıyoruz. E, birinci seçeneğimiz bu. Onun haricinde diğer turistik vizeler. Bir aylık turistik vize alabiliriz. üç aylık tek girişli turistik vize alabiliriz. üç ay iki girişli turistik vize alabiliriz. Ve altı ay çok geçerli. Toplamda doksan gün kalma hakkı veren, ki bu vizeyi çok sık gidip gelenler tercih ediyor. Örnek veriyorum, çok fazla fuara gidip gelen ya da Rusya'da iş anlaşmalarına gidip gelen insanların tercih ettiği bir vize. Yani her ay her gittiğimde ben vizeyle uğraşmak istiyorum. Bir kere vize alayım, altı ay boyunca rahat edeyim diyen müşterilerimin tercih ettiği bir vize. Bunu alabiliyoruz. Bunların hepsini e-vize hariç diğer vizeler için pasaportunuz ve fotoğrafınızı bana göndermeniz ya da getirmeniz yeterli. E-vizede pasaportu da getirmenize gerek yok. WhatsApp'tan bana pasaportunuzun fotoğrafını, bir tane vize için fotoğraf ve gerekli bilgileri attığınız takdirde e-vizeyi alıyorum.
Turistik, diğer turistik vizelerde ise bir aylık, üç ay tek giriş, üç ay iki giriş ve altı aylık vizelerde ise yine pasaportunuzu bana gönderiyorsunuz. Pasaportla beraber bir tane de fotoğraf gönderiyorsunuz. Ben sizin adınıza başvurunuzu yapıyorum. Vizeniz hazır olduğu zaman da yine konsolosluktan pasaport teslim edip size teslim ediyorum. Sizin bu turistik vizelerin hiçbirisinde konsolosluğa gitmenize gerek yok. Benim yanıma da gelmenize gerek yok. Dilerseniz bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz. Dilerseniz kargo adresini istersiniz. Ee, örnek veriyorum Ankara'dasınızdır ya da Ant- Antalya'da mesela çok fazla müşterim var. Otellerde çalışan arkadaşlardan çok e, pasaport geliyor. Hakkari'den müşterim var, öyle söyleyeyim. Türkiye'nin neresinde olursunuz olun. Benim Kadıköy'deki ofis adresime pasaportunuzla beraber bir tane fotoğrafı gönderiyorsunuz. Pasaport bana ulaştığı zaman ben size bilgi veriyorum. Diyorum ki pasaportunuz bana ulaştı. Akabinde vize işlemine başlıyoruz. Ondan sonra da vizeniz hazır olduğunda yine dilerseniz kargo ile size gönderiyorum. Turistik vizelerden sonra alabileceğimiz neler var? Öğrenci vizesi alabilirim. Eğer Rusya'daki herhangi bir okuldan davetiyeniz varsa e, davetiyenizi, pasaportunuzu, bir adet fotoğrafı ve e, H I V testini bana ulaştırdığınız takdirde öğrenci vizenizi alırım. Onun haricinde Rusya'da kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız ya da Rusya'da herhangi bir tanıdığınız vardır ve size misafir davetiyesi göndermiştir. Bu davetiye ile vize alabilirim. Burada şöyle bir nokta var. Eğer başvuru yapmadıysa arkadaşınız, iki tane püf noktası var burada. Birincisi, Türkiye'de Rusların beş tane konsolosluğu var. Antalya, İzmir, Ankara, Trabzon ve İstanbul. Ben İstanbul Konsolosluğu'nda çalışıyorum. Başvuru esnasında konsolosluk bölümüne İstanbul diye yazdırmanız gerekiyor. Çünkü davetiyelerde hangi konsolosluktan vize alınacağı bölümü var. Orayı başvuru sahibi seçiyor. Eğer İstanbul yazdırırsanız ben yine burada davetiyenizi, vize işlemlerini takip ederim. Bir de davetiyeli vizelerde tek giriş ve iki giriş olayı var. Eğer ihtiyacınız yoksa iki giriş yazdırmayın, tek giriş yazdırın. Çünkü tek girişli davetiye ile iki girişli davetiye arasında vize ücretinde elli dolar fark var. Boş boşuna elli dolar ödememiş olursunuz. Bu vizeyi alabiliriz. Onun haricinde davetiyeli, e, herhangi bir arkadaş davetiyesi haricinde ne gelebilir? Ticari davetiye gelmiş olabilir size. Rusya'da tanıdığınız bir şirket vardır ve size ticari davetiye göndermiştir. Bunun vize işlemini yaparım. Sonrasında Rusya'da bir şirketten çalışma vizeniz gelmiştir. Çalışma vizenizde de yine eğer konsolosluk İstanbul yazıyorsa onun da yine vize işlemlerini takip ederim. Ve, e, bugünlerde de bu ticari davetiyeyi davetiye almaya da başladık. Bunun için benimle iletişime geçebilirsiniz. E, davetiyeyi de ben çıkartıyorum. Vize işlemlerini de ben yapıyorum. Yalnız bir kırk kırk beş gün bekleme süresi var. Çünkü yaklaşık otuz otuz beş gün davetiyeyi bekliyoruz. Bir on on beş günde vize, yani hemen hemen bir buçuk ay, bir buçuk ayda ancak hazır oluyor. E, yaklaşık altı yedi aydır bu davetiyeli vizeyi yapamıyorduk önceden. E, Rusya'daki bağlantı kopmuştu. Ama şimdi yeni ofis, yeni işler, yeni anlaşmalar derken bu davetiyeli vize için de anlaşma yaptım. E, dilerseniz davetiyeli ticari vize de alabiliyorum. E, aklıma gelen, e, başka, hatta şöyle bir bakayım. Genelde Rusya vizesi bunlar. Turistik vizeler, e-vize, E, aile arkadaş vizesi, ticari vize, işçi vizesi ve eğitim vizesi. Bu vizelerin, yani Rusya'daki vizeye ihtiyacınız olan tüm vize çeşitlerini yapabiliyoruz. Burada merak eden sorular var. O soruları cevaplamaya çalışayım. Ondan öncesinde vize ücretleri için de arkadaşlar biliyorsunuz vize ücretleri, hani bu video devamlı yayında kalacak ve belki güncelleme olur, ileri tarihlerde de değişir diye vize ücretlerini dilerseniz ben açıklama bölümüne link bırakayım. Oradan sitede zaten yazıyor. Siteden bakabilirsiniz. Ee, fiyatlar için şimdi videoda söylemeyeyim çünkü videonun hani devamlı çekemiyorum. Hazır çekmişken uzun süre kanalda kalsın istiyorum videoyu. Ama gizli saklı değil. Zaten sisteme girdiğiniz zaman vize ücretlerini görebiliyorsunuz. Vize ücretlerinin haricinde e, ücretlendirmede e-vize hariç, e-vizede fix yetmiş beş dolar beş günde hazır oluyor. Ama diğer vizelerde üç ayrı teslimat, üç ayrı fiyat seçeneği var. Normal, Prime ve Express. Normali on beş yirmi günde çıkar. Prime'ı on günde çıkar. Express'i ise dört beş iş gününe çıkar. Buna göre fiyatları da birbirinden farklıdır. Lütfen niye yirmi günde vize çıkıyor demeyin. Bazı arkadaşlar maalesef <laughs> böyle serzenişte buluyor. Ben size orada üç tane ayrı seçenek sundum. Hani siz yirmi günde değil de on günde almak istiyorsanız on gün olan fiyat seçeneğini seçiyorsunuz. on günde teslim ediyorum. Bu da bir fiyatlandırma politikası. Buna da saygı göstermenizi rica ediyorum. Şimdi turistik vizeyle gidenlerin çok soruları oluyor. Ben Rusya'ya gideceğim ama sınırdan geçerken benden ne isteyecekler? İşte bunlarda da arkadaşlar benimle eğer danışman olarak beni seçerseniz ben size sadece vize almıyorum. Vize aldığım zaman sınırda nasıl sorularla karşılaşabilirsiniz? Bu sorulara nasıl cevaplar vermelisiniz? Yanınızda neler götürmeniz gerekiyor? Bunların hepsini de danışmanlık yaptığım müşterilerime anlatıyorum. Dilerseniz siz de vizenizi benden alarak bu sorulara hazırlanabilirsiniz. Ki şu ana kadar ben de yıllarca vize aldım, gittim Rusya'ya. Kendim Rusya'da çalıştığım dönemde kimse bana vize haricinde hiçbir sorumu cevaplamazdı. Gördüğüm kadarıyla hala öyle. Hani vizeyi alana kadar cevap veriyorlar ama sonra cevap vermiyorlar. Ama ben müşterilerim benden vize alanlar biliyorlar. Mümkün olduğu kadar tüm sorularını cevaplamaya çalışıyorum. Beni tanımayanlar için ismim Murat Çelen. iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar Rusya'da yaşıyordum. Petersburg şehrinde yaşıyordum. Yaklaşık dokuz dokuz buçuk sene Petersburg şehrinde yaşadım. Orada hem çalışıyordum hem de sosyal medyaya içerik üretiyordum. Ee, oradan zaten beni tanıyorlardır. Sonrasında iki bin yirmi bir yıl sonunda Türkiye'ye geldim. Türkiye'ye geldikten sonra da vize ofislerinde vize danışmanı olarak çalıştım. Ee, şimdi de artık kendi vize ofisimi açtım. İstanbul Kadıköy'de. Bu da vize ofisimin ilk günü ve ilk günde de bir tanıtım videosu çekmek istedim. Ee, hem kanalımda, benim YouTube kanalımda içerik olarak bulunsun, hem de Rusya vizesini merak edenler için e, Rusya vizesi alacağım ama hangi şirketle anlaşabilirim ki çok fazla e, vize işi yapan düzgün şirketler olduğu gibi maalesef dolandırıcı, üçkağıtçı, yalancı şirketler, hatta şirketi olmayanlar da var. O yüzden vize işlemlerinizi yapacağınız yeri güzel araştırmanızı öneririm.
Bunu merak edenler için bir içerik olsun istedim. Eğer Rusya vizesi hakkında merak ettikleriniz varsa ekrandaki numaradan ya da açıklamadaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. Ofisime gelmek isterseniz videoda gösterdim ofise nasıl geliniyor. Kadıköy'deyim. İstanbul'un göbeğinin göbeğindeyim. İstanbul göbeği Kadıköy dersek Kadıköy'ün de merkezinde, çarşının içerisinde ofisim. Sabah dokuz ve akşam altı arasında açığım. Cumartesi günleri de saat dörde beşe kadar yine ofisteyim. E, ricam ama cumartesi gelecekseniz önceden haber verirseniz e, çok daha memnun olurum. En azından kapıda kalmamış olursunuz. Eğer olur da erken çıkacaksam sizi beklerim. Haberleşiriz yine. Rusya vize işlemlerinizi gönül rahatlığıyla bana gönderebilirsiniz. Ee, yaklaşık bir buçuk senedir vize işlemi yapıyordum. Daha önce çalıştığım yerde aylık ortalama yüz vize yapıyordum. Yani bir buçuk seneye çarparsak e, hemen hemen bin sekiz yüz iki bin kişiye dokunmuşumdur şu ana kadar. Ee, ve hakkımda da herhangi bir kötü yorum şu ana kadar duymadım. İnsanın olduğu yerde her zaman hata olabilir. Ama mümkün olduğu kadar ben bu hatayı minimumda tutmaya çalışıyorum. İnsanlara vize günlerini vaat ederken gerçekçi tarihler söylüyorum. Ki bu mesela bazen bazı müşterilerle problem olabiliyor. sekiz iş gününde çıkan vizeyi kimisi beş günde teslim ederiz diyor. Gerçekçi değil. Ama ben size gerçekçi günleri söylüyorum ve şu ana kadar vaat ettiğim tarihten çok ekstrem bir durum olmadığı sürece daha geç çıkmadı vizeler. Ekstrem durumdan kastım şu: konsolosluğun yoğun olduğu dönemler var. Mesela yılbaşı, mesela Mayıs ayı. Bu iki ayda, yani yılbaşına on beş yirmi gün kala ve Mayıs ayında Rusya'daki resmi tatillerin çok olduğu, günlerin olduğu ayda maalesef konsolosluk çok fazla başvurularla şişiyor ve burada konsolosluk bazen vaat ettiği tarihten bir gün iki gün geç teslim edebiliyor. Sizden ricam, eğer Mayıs'ta ve Aralık ayında vize alacaksanız biraz daha zaman tanıyın. Yani biraz daha erken gönderin pasaportunuzu ki son dakikaya kalmayın ve pasaportunuzun teslimatında bir sorun yaşamayın. Böyle merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümüne yazın. Orada cevaplarım. Dilerseniz bana iletişim numaralarından ulaşabilirsiniz. Vize işlemleriniz için pasaportlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ee, ofis içinde hepinizden birer hayırlı olsun yorumunuzu bekliyorum.